Get. Onlara benden bahsedecek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes, bez Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarları at ya da buradan defol Gece yarısı çaldı bir telefon alo, Zaman alo. geçer dondurma gibi La vida loca o şekil bum vum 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 Dumanım lokomotif, kafa kırsan yapamazsın Sprite on diga alternatif Şavdi sağ koltukta eski. Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder <laughs> Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün iki aynamdan Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz